Çamur akmış yola.
Bu havada ya.
Ya vallahi.
Abi hiç sorma ya.
Fena pat.
Abi sağanak yağış bugün hep ya. Araba geliyor.
Fena patladık vallahi.
Vallahi ya.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Günaydın arkadaşlar. Tarih sekiz Temmuz iki bin yirmi Amasya'dayız. Bugün üç yüz sürüp yedi bin tırmanmayı planlıyorduk. Her ne kadar dün iki yüz kırk kilometre güneş altında haşlansak da bugün müthiş bir yağmur var. Gün boyu da artarak devam etmesi öngörülüyor. Bile bile lades deyip çıkacağız galiba. Sırılsıklam olacağız. Burhan sağ olsun sabah ton balıklı ekmek aralarımızı hazırlamış. Karnımızı doyurduk. Ama işte hava biraz düşündürüyor. Gök gürültüsü ve şimşek de var. Çıkacağız büyük ihtimalle. Umarım pişman olmayız. Yağmura hazırlıklıydık. Yani kilitli poşet, yağmurluk vardı. Bunları bugün kullanmanın vakti. Çıkacağız ya. Saat altı. Yollar ıslak ama keyfimiz yerinde. Günün ilk yağmurunu yemeye başladık. Tünele denk geldi. Biraz ıslandık. Bakalım ne kadar daha ıslanacağız bugün. Bile bile lades.
Tam hasta olmadık.
Yağmurluklarımızı giydik.
Rüzgarlık.
Rüzgarlık, yağmurluk.
<laughs> Yağmurluk giydik.
Islandık. Biraz üşüyoruz. Hava zaten serin. on yedi, on yedi derece.
Şu an yağmur dindi herhalde.
Frenler tutmuyor. Ayakta tırmanış yapamıyoruz. Lastik kayıyor. Bakalım. Güzel.
Güzel. <laughs> Yine de güzel.
Challenge keyif. <laughs> Ya, ya.
Günaydın. Herkese günaydın.
Buran.
Çamur dinlemeden yolumuza devam ediyoruz. Dün çile çektik. Bugün sefasını sürüyoruz.
Öyle bir sefa ki yüzde on eğimde ayağa kalkamıyoruz.
Aynen öyle.
Çünkü arka lastik kayıyor.
Öyle bir sefa yani.
Hadi otur.
Ama ama ortam şahane gerçekten.
Hadi oturarak çıktık diyelim, zorlana zorlana. Ödülü olan inişi de yapamıyoruz çünkü frenler tutmuyor. Ama yine de keyfimizi hiçbir şey bozamaz.
Birden bak.
Ben az önce düştüm bayağı sert inişte. Ee, yerde bayağı sürüklendim. Ben bisikleti geçtim gittim böyle. Bisikleti izliyorum geride. Ee, kalçamın üzerine düştüm. Bisiklet neyse ki sola doğru düştüğü için viteste falan sorun yok. Ee, fakat bu yağışta hiç iniş yapamıyoruz. Lastiklerim inanılmaz kayıyor. Ee, Hutchinson'un Epsilon markası, kesinlikle tavsiye etmiyorum ıslakta. Gerçekten çok kötü. Ee, çıktığımız hızdan daha yavaş inmemize rağmen kayıyor. Ön teker kayıp kopup gidiyor. Sürekli fren yapıyoruz. Çok yavaş gidiyoruz. Şimdi de müthiş bastırdı. Az önce jandarma ve ambulans vardı. Bir araba uçmuş. Onu kurtarıyorlardı. Biraz yumuşamasını bekleyeceğiz ama inişler hep ıslakta olacak. Bu yol daha bugün kurumaz. Gün boyu yağış görünüyor. Ee, sürüşümüzü bayağı uzatacak. Şimşek de çakıyor gördüğünüz gibi. elli dakika yoğun sağanağın dinmesini bekledik. Üşüdük. Ben bacağımı kontrol ettim. Bayağı kızarmış. Geceye mosmor kesin. Ama gidiyoruz. Baksana. Yağmur o kadar şiddetliydi ki yolu şey yapmış. Temizliyorlar. Akmış bir şeyler.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Çamur akmış yola.
Abi ne yaptınız bu havada ya?
Ya vallahi fena pat
Abi hiç sorma ya.
Abi sağanak yağış bugün hep ya. Araba geliyor.
fena patladık vallahi.
Vallahi ya.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
İniş başlıyor. Kapatıyorum.
Ne hale geldik ya.
Sırılsıklam.
Sırılsıklam oldu. Bembeyaz çoraplarım simsiyah oldu. Çoraplara odaklı abi.
Çoraba zoom.
Çoraba zoom.
Sağda Küre Dağları. Solda Karadeniz. elli altıncı kilometredeyiz. Sırılsıklamız. Düşe kalka gidiyoruz. Lastikler kayıyor. İniş yapamıyoruz. üç yüz diye çıktık ama bu hızla iki yüz anca. Hatta iki yüz bile olmayabilir. Gideros koyunun oradayız. Cide'den çıktık, saat öğlen on iki. yetmiş beş kilometre oldu. dört saat on beş dakika sürdü sürüş. iki saatte oyalanmamız var. Bir saatinde zaten yağmuru bekledik. Doğanyurt'a altmış yedi kilometre var. İlk hedefimiz orası. Doğanyurt'a yaklaşık yirmi beş otuz kilometremiz kaldı.
Çöpleri buraya atmasalarmış iyiymiş.
Islana ıslana bir yer olduk.
Çekiyor musun? Aynen.
Bak amına koyayım.
Ha, nasıl kayıyor? Böyle böyle gidiyor işte bu adam.
Sabah beş kırk beşte yola çıktık, ee, Amasra'dan. altı otuzdan beri yağmur yiyoruz. Kuru yol görmedik. Ee, hiç üstümüz kurumadı. Saat beşi on geçiyor şu an. Neredeyse e, on iki saattir yağış yiyoruz. Ee, İnebolu'ya otuz üç kilometre var. iki saatte gideriz büyük ihtimalle. Ortalamamız çok düşük çünkü bisikleti aşağı salamıyoruz yokuşlardan aşağı. Çıkarken de ayakta tırmanamıyoruz. Lastik kayıyor. Ee, yedi gibi orada olmayı planlıyoruz. yedi sekiz gibi İnebolu'da kalacağız.
Ee, yaklaşık iki yüz elli iki yüz yetmiş kilometrede son güne kalacak ama yapacak bir şey yok. İnebolu'ya gidiyoruz. Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz kilometremiz kaldı. Son yirmi kilometre. Bir de şu yağmuru yiyeceğiz. <laughs> Hiç yememişiz gibi.
Yediğimiz zaten yağmurun haddi hesabı yok. Sabahtan beri ya- yağmurun altında sürüyoruz.
<laughs>
Artık hiç umurumuzda değil yani. Hiç dert etmiyoruz bunu. Keyfimiz yerinde, gayet güzel.
Kıyafetler nasıl kuruyacak acaba? <laughs> Yani şu üstümüzdekileri kurutmaya saç kurutma makinesi de yetmez. Makine patlar yani cidden. Ayakkabılar zaten kesin ıslak kalacak da. <laughs>